Soyun. İçinin yumuşağını da mı alıyorsun öyle?
Tabii. Ha, şöyle alayım. Şunları alıyor. Bak şunlar var ya. Bunlar lifler.
Hı. Ha, orayı da alıyorsun, dışını da soyuyorsun yani.
Tabii. Güzelmiş kırmızı. Ben
Kıtır kıtır mı olacak o?
Kirecin suyuna yatırırım sabaha kadar. Kireç değilsin, kireç değil. Islıyor, suyu cincikti mi olur böyle tertemiz.
Ha, çökerteceksin yani.
Çöktü zaten, duraldı baksana.
Ha, çök.
Bayağı duralır.
Ha, sonra akşamdan sabaha kadar da bunu bekleteceksin suyunda.
Hı.
Şu şekilde soyulacak. Bunları doğrayacaksın mı?
Doğrayacağım. Bunu da şişeye koy, kanavuzlarım sıcak sıcak. Hepsini birden yiyemem, küflenir ki.
Hı.